Merhaba. En belirgin hamilelik belirtisi dediğimizde adetin gecikmesidir. Dolayısıyla genç kadında adet geciktiğinde ilk aklımıza gelmesi gereken gebeliktir. Gebelikte bildiğimiz salgılanan hormonlar var. Bunlardan progesteron ve beta H C G dediğimiz hormon o sözü edilen bütün belirtileri ortaya çıkarıyor. Nedir bunlar? Göğüslerde dolgunluk, halsizlik, sabah bulantı ve kusmaları, diğer yandan bir takım yemeklere karşı isteksizlik veya tam tersi istek olması e, ya da sık sık idrara çıkma, kabızlık ve gaz olması. Bütün bunlar progesteron hormonunun oluşturduğu ve beta H C G dediğimiz gebelik hormonunun oluşturduğu vücutta oluşan fizyolojik değişikliklerin kişiye yansımasıdır. Ayrıca progesteron hormonu mod değişiklikleri yapar. Yani birden depresyona veya ruh hali değişikliğine geçen bir kadın karşınızda görebilirsiniz. Dolayısıyla peki bu belirtiler ne zaman başlar? Adet gecikmesiyle birlikte bu belirtiler sırayla karşımıza çıkabilir.